Hayır. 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 Hayır.
Arkadaşlar az önce bir tane asmıştım da dondu sildim.
Geliyorum.
Hayır. Öleceğim.
Vur kaç yap, vur kaç yap.
Ölürsem canını yenileyecek.
Adam yedi yüz'e dalıyor.
Silahla vur oğlum. Silahla vur, silahla.
Lan ye, levi- ya- oğlum ne ara yenilendi?
Ay. Oğlum keşke silahla uzaktan vursaydın da yenilmişseydi.
Arkadaşlar az önce level kastık da. Level kastık da oğlum. Hepsi şey oldu ya.
Ya kesmiyorum ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Zaten kesemez.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Zaten kesemezsin ya.
Dur gitme gitme geleceğim.
Elmas yiyeceğim. Elmas yiyeyim mi lan?
Elmas yeme. Elmas yersen bu arada elmas kasıl öyle ye. Elmasın
Yok oğlum ya elması hiç yemeyin ya. Elmas baya kötü
Oğlum sen...
Vekil sen buraya girebiliyor musun?
kullanmayın ben.
Yok lan giremiyorum. Mutlu musun?
Dur lan. Kara delik kullansam burayı çekerim büyük ihtimal. Gelsen önüne.
Bekle P V P açmıyor. Ha açık tamam.
Ana çekmiyor.
Açık.
Geliyorum geliyorum. Anahtarı aldım geliyorum oraya.
sana oyun vurdurmaz.
Umarım yani aldım almışımdır.
Aa oğlum benim element gücüm var.
Oğlum senin P V P'in açık değilmiş ki.
Oğlum açık ya. Oğlum ben benim elementim var ya. <laughs> Dalamıyorum işte.
Aga alakası yok. Bu şey aura, aura açınca şey oluyor.
Aura'yı açtım.
Aga sen P V P kapamışsın.
Yok la açık oğlum. Bakıyorum işte oğlum açık.
Aga ben giremiyorum. İkinci denizdeyim ya ben. Bana anahtar vermiyor.
Ben birinci denizdeyim ama <laughs> yine giremiyorum.
Anasını satayım olur, olur mu? Aga hile aç T P ol bana.
Adamı buraya getirsene.
Vallahi onu da yapamam ki. Ama dur belki bir şey deneyeceğim olursa çok güzel olabilir.
Oğlum adamı buraya getirsene.
Aga ış, R'ye bas, R'ye bas, R'ye bas.
Değil mi?
Reyna.
Ee, şey işte.
Mobilden o.
Iş, ışın, flash adım, ışınlanma.
O mobil.
Ya.
İşte yapacağım onu.
Ben de şimdi aldım.
Şu an uğraş.
Ana.
Ben flash adam alacaktım da almadım ya.
Bende hepsi var. Bak mesela Instinct de var.
Ben al alacaktım gittim fruit aldım. <laughs>
P V P'in açık mı?
Kimin?
Bırak, bırak.
Açık mı oğlum fruit?
Açık değil. Oğlum tam girecektim içeri ya. Dur dur. Bir kere daha deneyeceğim.
Tamam ben de yeni adaya gidiyorum ya. Neresi lan orası? Hapishane mi?
Aç bakarsın.
Dur şurada.
Oğlum neresi lan orası?
Hah, o zaman şöyle yapacağız.
Oğlum şu mal... Şu üç saniye uzaktan bakınca vulkan gibi yan yana olan kısım var ya. Oranın yanındaki yer ne, ne lan?
Hah girdim lan.
Ah, helal lan sana.
Bak şimdi bak. Burası bana biraz büyük gelebilir.
<laughs> Küçük daha doğrusu.
Evet ya.
Aa dur. Buradan vurabiliyorsan tamam.
Aga en son vuran mı kaz- alıyor yoksa en çok vuran mı?
Aldım ben bunu herhalde.
En çok en son vuran.
Yani
En son vuran.
oğlum ben niye vuramıyorum ki?
Anasını satayım. Bu sadece ucundan değdi. bin iki yüz canım gitti.
Oğlum ben buna tam vuramıyorum.
Ben geldim.
Ya özelliğim boşa gidecek. Çek bana, çek çek.
Aa ben buna vuramıyorum. Görev almamışım ya şey. Ulan gene mi ya?
Ayıp değil mi? Neden almadın ya?
Bir daha gireyim. Vallahi. Hadi geri çıktım ben.
Evet,
Vallahi yoksa vuramıyorum abi şey.
dur ben de geleceğim. İçerisi görünüyor ama kapı var.
Ama
Kesmiyorum ya.
<laughs> Kesin.
kes kes.
Kesme oğlum ya.
Dur.
Biraz kasılıp da kesebilirsin de yani.
Ee,
Oğlum burası neresi lan?
Bence kes şimdi.
alev alev yiyeyim ben bir. Alev yiyeyim.
Burası neresi oğlum?
Alev çok şey lan. Kastırman lazım onu.
Yok, full full.
Ha.
Değilmiş. Nasıl lan? Kasmıştım daha önce.
Oğlum Deniz Kalesi nasıl bir yer? Deniz Kalesi.
Ya iki saniye. iki saniye.
Deniz Kalesi aşağıya gitmen lazım oradan.
Deniz Kalesi'ne geldim de.
Ya flash adamı oldum. Hiçbir şey olmuyor ki.
Lan.
Işın R'ye bas, R'ye.
Ve Ali flash adama bak.
Biliyorum biliyorum.
Tıklayacaksın kanka.
Işınlıyor da bir şey yapmıyor ki abi.
Işınlanmıyor mu?
Abi bak kanka ya ondan değil ondan değil.
Işınlanıyor ışınlanıyor da. Çok bir şey yaramaz ya bende. Light varsa.
Light, light mı var biliyoruz. Bak mesela buradan bug yapıp içeriye girebiliyorsun.
Hayır. Bende olmuyor.
Ondan bahsediyoruz. Oğlum bak ben girebiliyorum şahsen. Girdim.
Sen yan basıyorsun abi. Ben de yan basarım o zaman. Ben de girerim yani.
İşte abi düz basmasana. Bug'ın şeyi bu.
Şef Astubas mı lan bu? Şef Astubas.
<laughs> Geldim lan. <laughs>
Ne?
Vurabiliyor musun sen ona?
Bakayım.
Oğlum ya Şef Astubas nerede ya?
Yok.
İşte bak ben de vuramıyorum.
En azından adamlar onu düşünmüş de ben nasıl çıkacağım buradan, adam öyleyim ya. Ulan ne boş adamsın ki lan sen de vallahi.
Kim ben mi?
Şu içi, şu küçük içi kılıçlı
Yok.
Ali yarın okula geliyor mu?
askerler mi lan şu bunlar?
Ha?
Yarın okula geliyor mu?
Ali sen yarın okula gidiyor mu?
Yok ben niye geleyim aga, bitti okul.
Evet bitti.
Benim gözümde bitti.
Ya bitti de.
Ben de gerçekten bitti.
Eğleniyoruz oğlum ya.
<laughs>
Bende bir hafta daha var.
Ee, bizde bir hafta daha var.
Azerbaycan'la aynı ya.
Aa ben matematikten yirmi iki almışım la.
Dur lan ha. Dur dur ben iki dakika bir çıkıp geliyorum. Ben de bakayım. Doğru.
Oğlum ben matematikten yirmi iki almışım. Birinci sınavda elli altı almıştım. Ortalamam kaç biliyor musunuz? Matematik ortalaması.
Kaç?
otuz altı buçuk.
Ne oldu lan?
Anladım.
Ciddiyim bu arada, sabah görünce bir güldüm ama.
Bir saniye beyler. Ee, okul.
Ya ben hileyle kasılacağım ya.
Tamam.
Bir baktım otuz altı buçuk dedim ana.
Hileyle öldüreceğim lan boss'u. Yok lan öldür öldürebilir miyim ki?
Ancak hile.
Olur.
Anca hile mi lan, konuşma. Konuşma lan. Sen ona daha bir tane vuramıyorsun.
Çünkü hile kullanmıyor.
Lan yanlış soru. Lan yanlış arkadaşı join oldu. Farklı S V geçelim mi aga? Orası biraz dolu da. Bana join olun.
Belki görevi tamamlayıp oynuyorum sana.
Ben çıkamam abi.
Ne?
Ulan ya. Takdir de alamadım var ya.
Ben çıkamam. Siz girin.
Teşekkür de alamadım, takdir de alamadım.
Oğlum ben hala kaydı açık tutuyorum ya.
Bu arada videoda konuşmuyorum.
Ben
Ben de kayıt hala açık.
Oğlum bende de açık. <laughs>
bütün moralim bozuldu şimdi ya.
Kaç aldın Burak?
Hı,
Kaç aldın?
otuz yedi.
otuz yedi M beni geçmişsin en azından.
Sevin ya sevin.
Güzel bir şey değil ama yani.
altmış beş oldu.
Biraz sevinç ya. Biraz
Ben altmış.
Ben otuz altı buçuk aldıktan sonra otuz
sevinç.
Yani doğru.
altı buçuk aldıktan sonra beş kat.
Kardeş ağlayın, ben altmış beş aldım.
Ben doksan beş aldım.
altmış beş iyi ya.
<laughs>
Ya oğlum beşe gidiyorsun lan.
Ee, işte lev sizde de level arttıkça zorlaşıyor, bizde de kolaylaşıyor oğlum.
Yani. Oğlum takdir aldım lan beşinci. beşinci sınıfta takdir aldım lan.
on üç, elli üç.
Ee, oğlum bizde takdir sistemi yok ki.
Nasıl yok?
Bana büyük ihtimalle beyler skill belgesi verecek.
Yo. Yok.
Aga ben de o zaman ee, Blox Fruits kasıl hile kullanma videosu çekiyorum.
Burak sen biliyor muydun lan?
Lan hayır dersten
altıncı sınıfta yedinci sınıfta şey veriyorlardı. Sen belge veriyorlardı. Ortalamanın kırkın altındaysa.
İşte altıncı sınıfta.
yok.
Ben altıncı sınıfım.
Oğlum ben dersten kaldım mı?
Neden oğlum?
Ben aldım aga ya, otuz altı buçuk aldım.
Kanka ortalama ortalama benim kırklarda falan bir şey gibi.
Ortalaman kırklarda mı senin? Bildiğin tüm derslerin ortalaması.
Yok yok nor- normal ortalama ortalama değil matematiğin. Yoksa ta- teşekkür ederim.
Ha, tamam.
Yani.
Senin direkt tüm puanlar toplaması kaç? Yani ortalaması
Kaç?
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 Ben sana soruyorum. Sen bana niye soruyorsun?
Oğlum tatilde nereye gideceksiniz?
Ee,
Köye mi?
<laughs> Evimde bilgisayar oynayacağım.
Normal klasik aga ya. Ben de aynı şey.
ama ben bir stoklara bakayım, hiç güzel bir şey yok ya.
E, yenilendi mi bu arada?
Oğlum
otuz dakikası vardı en son.
otuz dakikası hala var.
ciddi ciddi köy deseydiniz öyle gülerdim ya.
Oy ben var ya dokuzuncu yaşıma kadar hep köyde yaşadım.
Ya yardım isteyen varsa valla edebilirim ben.
Hani
Ben yeni adaya geçtim ama istemiyorum. Vuramıyorlar çünkü.
Bir şey diyeceğim.
Tamam. Yoksa ben ikinci denize giderim.
E, direkt yedi yüz levelde direkt yedi yüz levelde şey olabiliyor muyum?
Ne?
Raid yani adı nedir? V iki yapabiliyor muyum?
Yok şey, ikinci denize geçiyorsun ya.
ikinci deniz illa getir.
Ee, şey benim olduğum bir ada var. bin iki yüz seviye sonra şey V iki yapabiliyorsun veya ona hiç gerek kalmadan bin iki yüz seviyeli ya benim gibi birini bulup V iki yaptırabiliyorsun.
Evet süper. İşte senin gibi birisi bulmuş.
Peki ondan nasıl alacağım? Ondan nasıl alacağım V ikiyi?
Şimdi şöyle raid, raid var biliyorsun değil mi raid?
Evet.
Ben raid'i açıyorum kendim bir şekilde. Sen de şey e, o raid'in yanına giriyorsun. Benim şey yanına. Oradan işte ben yapıyorum, sen de şey yapıyorsun.
Tamam sen bana yardım etsene.
Beta sen neredesin oğlum ya?
Ben ikinci deniz ben şu an şeydeyim, oyunda değilim.
Ben şeydeyim.
İkinci denizdeyim.
Arena.
Tamam ben bana join ol. İsmimi vereyim. E, ikinci denize geçeceğim. Join olursun bana.
Tamam tamam.
Ben Deniz Kalesi'ndeyim.
O zamana kadar kasayım bari.
Vekil.
Dı dı.
Neredesin sen? Vekil. Vekil. Vekil.
He efendim.
Vekil. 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 Neredesin vekil? Vekil.
Deniz Kalesi'ndeyim.
E, Buranın chatine ismimi atayım mı yoksa direkt sana mı vereyim?
Fark etmez.
İyi direkt e, buranın chatine yazdım. Şu an join olamazsın söyleyeyim. Oyunda değilim.
Tamam.
Hilenin key'ini alıyorum. Anahtarını alıyorum.
Ha tamam. E, yalnız dikkatli ol biraz. Millet sana şey.
Banlanma yok ya. Banlanmıyor. Banlanmıyor.
Ha banlanmıyor. Tamam.
Oğlum ben Tokat savaşlarından banlandım ama.
Ee, ikinci adaya geçmek için şey yapayım şimdi. Boss'u öldürmem gerekecek. Onun için hileyi açıyorum şu an.
Ha.
Oğlum bu aura bence hiçbir şeye yaramıyor ya. Ben hayrını görmüyorum.
Neyin?
Aura bayağı şey ileri seviyelerde aşırı işe yarıyor.
Anasını satayım, kapandı değil mi? Anahtar yok, kapanmadı.
Aura şey işe yarıyor Viking. Şimdi e, ikinci denizde
Ne yarıyor?
Fullemen gerekiyor oğlum abi.
şöyle
Rainbow Aura, Aura falan bile.
ikinci denizde şöyle bir olay var. Hani diyelim ki sen diyelim ki ışık meyven var. Diğer seviyelerden üstün sen sen vuramıyorlar yani. İkinci denizde görevlerde genelde öyle düşmanlar oluyor.
Şey bir sürü yani hepsi şey auralı olanlar yani şeyi var, hakisi var.
Onları yenebilmek için evet
Onları öldürmek için hakiyi açman gerekiyor.
evet aura lazım onun için. Aura önemli yani.
Ye Deniz Kalesi'nde sadece ben aranıyorum.
Anasını satayım. Hile çalışmıyor.
Çalışan hileler bulabiliyorum ben ya.
Oğlum ben çok hızlıyım ya. Ben çok hızlıyım.
Exploit kod gerekiyor ya. Exploit kod gerekiyor.
Neyse ben video kaydını kapatıyorum.
Ha,
Oyundan da çıkıyorum ya.
Böyle yaparsan işte kasılamaz.
O neydi lan?
nasıl?
Oğlum be sen, sen öldür lan ben. <laughs>
Ya. İnsanlık hali işte. Gel. Gel hadi. Gel. Kaslaksın. Gel gel gel.
Oğlum ben görevini yaptım ya bunun bir tur. Bekle bir tane daha alayım. Bu ne lan? Sen burayı da bitirmişsindir.
Gelin ben buraya.
Bitirdin değil mi? Söylüyorum işte.
Sayın benden açar mısınız kapıyı efendim? Hadi. Gel. Canlarını azalttım.
Bekle geliyorum. Görev aldım. Kara delik.
Adam direkt adam direkt hileyi, şu an bir tane hile buldum.
Kara delik, kara delik. Ya.
Adam direkt hileyi indiriyor. Şey adı nedir?
Ortasını indiriyor işte.
Ex, ex kod vermiyor.
Oğlum
Kod ya kod lazım bana.
bak ben bu adamı öldürürüm kaşında.
Peki sen meyveye kaç tane şey bastın kanka?
Meyveye mi?
Level.
Bekle bir dakika. Şunu öldüreyim. Meyveye ben yüz kırk yedi.
yüz kırk yedi mi? Çok bas aga ya. Bundan sonra hep cana ve şeye bas. Meyveye bas.
Zaten sadece meyveye basıyorum.
Kılıca falan bas.
Sadece <laughs> meyveye basıyorum zaten.
İyi. Uyanmışsın tamam.
Basıyorum da hiçbir hayrın görmüyorum.
Of ya.
Oğlum kimin klavyesi öyle bir şaklatıyorsa.
Aha.
Ben şunu doldur.
Oğlum ben e, görevi yapınca level atladım. Bir de görevi yapın, yapıp bitirince de bir tane.
Lan oğlum bak iki dakikadır değişik sesler geliyor.
yüz yirmi beş oldum da.
Ulan Muhammed.
Doğru.
yüz yirmi beş oldum sonunda. Bir tane.
Ya tam indirmek.
Ali ya yarın okula gelsene.
Aga ben iki
Oğlum
Ali yarın okula gel öğleden sonra gidelim.
saniye iki saniye.
beta. Görev olmasa bile boss öldürek mi ya? Görev olmasa bile.
Tamam gel.
Gel bekle.
Ben alayım görevi de.
Bekle şunu öldüreyim mi?
Ha gelsin.
Sen al, ben benim levelim yetmiyor. yüz yirmi beşim daha. Şunu öldüreyim mi?
otuz tane kasılırsın.
Evet işte. Veriyor işte. Görev olmasa da veriyor işte.
Hatırladın mı lan beni? Hatırladın mı Şamyon'dan daha? Gel lan buraya.
Kaç vuruşta öldürmüşsün sen? <laughs>
Ya bu kadar hızlıyımdır işte.
Öldü lan. <laughs> Gö- bekle de şu fruit'le öldüreyim ya. Fruit'in level'i artsın.
Böyle aynen level atsın.
Ölmüyor. <laughs>
Hadi son bir vuruş. Son bir vuruş.
Bekle, bekliyorum, doğ doğmasını bekliyorum. Bekle. Heh, şunu. Tamam.
Kaç var gel sana?
Ya sadece bir tane geldi. Az veriyor görevsiz.
Bana bir tane geldi. Sen daha görevini almadın mı ondan?
Bölüşmüşsün. Bölüşmüşsün. <laughs> Bölüşmüş. Ya söyleyeyim. <laughs> Neyse.
Muhammed senin ekran kartı ne kanka? Muhammed, Muhammed,
Muhammed.
Muhammed, Muhammed.
Şuna bakayım. Aha. dört level de kasayım, görevini alacağım, öyle öldürürüz ya. Lan sen nereye ışınlandın? Eve mi bastın ya? Ha tamam burada.
Yok ya ben buradayım.
dört level de kasayım kanka, öyle öldürek boss'u.
Biri geldi.
Ne geldi?
Setlim biri geldi.
Tamam. Bakayım. Yola birisi gelmedi oğlum, canlı yayın açmış adam.
Ali sen yarın geleceğim mi okula cidden?
Bunu alırsın sen.
Gelmeyeceğim.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim aga.
Gel ya.
Şu fruit'i öldüreyim.
Aga okul bitti gelip ne yapacaksın ki?
Ya beraber o kadar şeyimiz yok. Bari bir gel de şey yapak öyle gidelim.
Oğlum gelecek yıl yaparsınız. <laughs> Bekle oğlum.
Okul vallahi.
Belki olmayacak.
Sen git başkasının canını azaltsana, ben şey bekliyorum ya. Toplu öldürürüm ya. Ben şey bekliyorum, fruit'i.
Tamam. Oğlum okul şimdi çok şey lan. Ne bileyim ya. Yok artık.
Sıkıyor mu?
Seneye L G S var.
Evet.
İkisini de aynı anda öldürdüm. Geliyorum.
Burada iki tane var. Gel.
Bekle canla. Ben de şunu canını azaltayım. Tamam. Tamam bekle bekle. Şuradan siyah spiral alayım. Hop tamam öldürdüm.
Kaç tane öldü? Bir tane mi öldü?
Evet. Ha diğerini de şurada.
Bayağı bir tane ölmüş.
Diğerini de kılıç öldürdüm artık. Bir şey olmaz. İki, iki tane kaldı sadece. Şunu
Al bunu.
tüfekle öldürdüm. Ölmüyor.
Ben
Ben bunu
Bu da.
oyunda.
diğerinin yanına getiriyorum. Siyah spiral atacağım.
Ben oyunu ya.
Aga oyun ekipçe sarıyor da tek başına sarmıyor.
Evet ya.
Evet, evet.
Ben şunu siyah spiral alayım.
Bir de durmadan oyun kendini tekrarlıyor ya.
Bir dakika.
Hiçbir yenilik falan yok.
<laughs> Ekiple olunca eğlenceli oluyor. Troll falan.
Tek başına yani böyle durmadan oyun seni tekrarlıyormuş gibi.
Nerede lan?
Eğlencesi kalmıyor.
Tamam. Ee, iki level kaldı sadece. Gidip görev alıyorum.
Peki sen şey git. E, görev al. Ben bunların hepsini topluca canını azaltayım.
Tamam ben de siyah spiral atarım. Atarım.
Bekle hepsini ben canını azaltayım.
Toplu yapmak çok iyi ya. Ben zaten böyle kasıldım oğlum çöl kısmında. Kaslamıyordum ki. Toplu yapıp kasıldım.
Evet, toplu yapmak daha şey iyi.
Evet ben kaslamıyordum oğlum.
Aynen. Zamandan tasarruf ya.
Evet.
Aynen.
Bir tane fruit atıyorum hepsine. Kılıçla da şöyle, kılıcın da ardışık kesişler özelliğiyle.
Hadi gel. Burada üç tane dört tane canı az olan var.
Ha tamam süper. Bekle. Siyah spiral atayım tamam. Tamam. Ölecekler büyük ihtimal tekte. Bu arada sana da level geliyor mu? Sen canını azalttığın için.
Neyse yapmadım. Görev almadım ki.
Ha. Bir dakika la, birisi ölmedi. Nerede lan? Ha şurada. Ha tamam öldü o da.
Oh, oh.
Ben aranıyorum da az aranıyorum ya. Az önce sadece ben aranıyordum biliyor musun? Boss gelmedi mi ya?
Sen de sen varsın ya tek.
Ney? Bakayım şuraya.
Sen varsın ya tek.
Ee, bekle. Ee, işlenmiş sapan. Top falan filan. Bence kötü ya.
Top aldım da bir.
Testere daha iyi bence. Top şu ateşleme top mu?
Gel bakayım.
Aa.
Gel gel. Yüzlük aldım bir tane.
Tamam geliyorum.
Neredesin sen?
Burada.
Geç karşıma.
Oo.
Gel mı?
Bekle. Ha silah mı? Ha tabanca gibi mi hatta?
Level'im yok. Kaç para cana bakacağım. Hiç silah yatırmadım.
Tamam bekle, P V P açayım tamam. Silaha yatırmayınca bende yirmi iki falan veriyordu. Ha öldür. Bekle ha vur. Vuramıyorum ki, bir dakika la, takım iptal edeyim oğlum.
Vurmadım.
Et, etmişsin.
Hayır takım yok zaten.
Vur.
Takımda mısın sen?
Yo. Muhammed de vuramıyordu kanka.
Geri geldim.
Kanka galiba auram olunca bir de şey olunca vuramıyoruz ya. Bir tane daha vur. Aurayı kapat.
Oğlum, Aurora yok ki. Neyse ben bu silahla bir denerim. Bakayım kaç vuruyor.
Oğlum aura bir de element galiba birleştiği için olabilir mi?
otuz altı vuruyor.
Tamam iyi.
Anasını satayım, hile açılmıyor.
Ama otuz altı <laughs>
Sinirim bozuldu.
Şunu şöyle.
Hemen arkadaşlık isteği attım sana, kabul etmedi.
Tek yapacağın şey şuna run basmak. Run. Run. Aranızda hile kullanan var mı lan?
Var da kullanmıyorum.
Ben yok.
E şimdi Roblox yok.
Bu oyunda banlanma diye bir şey var mı Burak?
Ney?
Ne?
Burak.
Efendim,
Oyunda banlanma diye bir şey var mı?
Var.
oyunda banlanma var.
Ben <laughs> ben Slap Battles'tan banlandım.
Ben bir ara şey görmüştüm. Ee, böyle ikinci denizde büyük bir savaş dönmüştü. Full hile kullanan biriyle iki bin dört yüz elli son seviye biri böyle versus atıyordu. Mükemmel diye şey.
Abi.
Oğlum hile kullan hile kullanan kazanır ya.
Ama işte diğeri de hile kullanmayan haliyle hile, hile kullanana kafa tutuyor.
<laughs> Hile kullanan kendine sonsuz can basar.
Öyle bir seviye.
Canı bile gitmez.
Ama işte bazı hileler olmuyor.
Şu ölse de ya. Şu ölse de can kurtulsa. <laughs> Ha tamam. Ye sonunda. Boss öldürek.
Ya.
Bekle.
Parmaklarım uçtu ya.
Şeyi açayım. Tamam gel. İyi kastırıyorsun ha. <laughs>
Uy, gelmiş post. Tam da seni buldum var ya.
Evet.
Gel al buraya beni buradan.
Amiral yardımcısı.
Bakalım.
Oo çok veriyor ya. Para yani idare eder işte. Yeti gibi veriyor biraz.
Kes bunu.
Bir dakika. Ölmedim ya. Lan ölmedim oğlum.
Bak, aday, bak öldüreceğim. Öldüreceğim bak.
Ee. <laughs>
Vermedi mi level?
Oğlum ben öldürdüm de.
Vermedi. Ne, nasıl vermedi level?
Ben öldürdüm de sana geldi galiba. Geldi mi?
Yok ya. Bana gelmedi. Geldi de az geldi yani.
Kim çal...
Bir şey gelmedi.
Oğlum kim çaldı lan bizim kilimizi?
Ben öldürdüm de sana nasıl gelmedi? Sen vurdun en son.
<laughs> Aga kim çaldı lan bizim kilimizi?
Ulan ya.
Hile kullanan biri o oyundaki bütün killleri kendine yazmış olabilir mi? <laughs> Hileli.
Of, çok kötü oluyor ya.
Neredesin?
Elimizde yok.
Nereye gittin oğlum? Başka adaya mı gittin?
Ha, tepedeyim.
Ha gördüm ya.
Görev var.
<laughs> Adam görevi değil mi?
Kesin şunları.
Şunlardan kassak. Ye, ben aranmaya başlamışım. Aranma sayım biraz artmış. Aranınca çok mutlu oluyorum ya. <laughs>
Benim bayağı bir aranma şeyim vardı.
Benim e, şu deniz kalesinde deniz kalesinde sadece ben aranıyorum. Her yerde benim fotoğrafım var.
Vallahi
Evet. Her yerde benim fotoğrafım var.
fotoğraflarım falan.
Evet ya.
Ben olmama rağmen.
<laughs> Son vuruşlar ben yaptığım için. <laughs> Ha şu ölmemiş ya. Ölmedi ya. Ha tamam öldü. Oğlum iki saate kasılırdım ya ben anca. Tek yapsaydım. Video kaydı da durmadı ya. Şaşırttı beni. Yer dolunca duruyordu. Bir tane daha getiriyorum bunu da canlandır.
Atarsın artık.
Yaparım inşallah. <laughs> Bekle ölecekler. Videoyu mu?
Evet.
Atarım inşallah. Az öncekini atamadım mı?
Öldüm ki ben. Yok.
Sen denizde öldün ya.
Harbiden ölüyorum ha. Öldüm.
<laughs> Sen denizde öldün oğlum, ben gördüm seni. Denizin üzerinde zıplıyordun. Değil mi?
Dur bakayım. Hazır mısın?
Evet.
Vurma hiçbirine. Vurma vurma vurma. Bekle. Vurma. Vurma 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 vurma. Hiçbirine vurma.
Vurmuyorum zaten.
Onlar zaten vuramıyor sana. Gelsin bakayım şuradan.
Ben her adaya oradaki yaratıklardan çok canım olunca gidiyorum.
Hazır mısın?
Çok seviyem olunca. Evet. Dalıyorum.
Şimdi.
İkisi siyah spirala girmedi diye öyle korktum ya. Ee, kendileri zaten bizi bulurlar ya.
Gel burada. Gel. Gel gel gel. Gel burada var iki tane.
Bir dakika siyah spiral öldüreceğim. Bir dakika diğerleri de gelsin oğlum. Siyah spiral atacağım. Tamam.
Tamam.
Tamam süper. yüz otuz iki level oldum. Sana da geliyor ufaktan ufaktan değil mi?
Ben şu Yok ben kesmiyorum ki. Sana bırakayım en son.
Biliyorum ama hasar sen veriyorsun işte. Oğlum her yerde ben aranıyorum, görüyor musun?
Yok. Doğru.
Gelmedi mi boss ya? Şurada da vardı bir tane, bakayım. Buradan mı ben aranıyorum?
O boss yok ki.
İşte biliyorum, onu demiyorum oğlum.
O tepede boss olsaydı çok garip olurdu ama o tepe boş.
<laughs> Tepede ejderha boss oluyor.
<laughs>
Ben bekliyorum boss'u. Ya da neden bekliyorum oğlum ya? Görev almadım ki.
Bak benim şey var ya, Discord hesabı.
Evet.
A biri.
Evet.
Burak.
He.
Burak. Burak iptal oldu.
Efendim.
Şu benim Discord hesabı vardı ya eski.
Ali.
Hı hı.
İptal oldu.
Niye? Hacklendi mi?
Aynen.
Hayda.
Sunucu açtım ya ondandır büyük ihtimal.
Ya da ya da şifreni falan vermişsindir ya, o yüzden.
Hmm.
Benim şifrem yok ki.
Yo, her hesapta açınca şifre oluyor kanka.
Her hesapta şifre vardı.
Am şey de gelmiş ya.
Bak, bakayım.
Bu kim ya?
Bu son level.
<laughs> Fark ettim. <laughs> P V P mi kapatsın?
Yo Messi, Messi başka bir takıma transfer olmuş la.
Hangi takıma?
Oğlum adam adam bizim boss'u çalmaya geldi ya.
Hangi bir takıma? Burak.
Bakayım dur dur bakayım. Kanka.
Ulan Messi de sabit duramıyor var ya. Sağa sola gidiyor anca.
Ee, Inter Miami.
Kanka gelsene, bu boss'u falan çalışmıyor.
Ne? Ne?
Ne oldu?
Bir de Sivas Spor'a gitti.
Miami mi? Öyle bir yer. Miami kanka. Miami adalarındaki bir takıma transfer etmişler adamı.
Videonun dakikasına bakayım şöyle.
Sivas'a geliyormuş bir daha.
Video yirmi dokuz dakika oldu.
Neredeyse.
Neyse hadi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone
Görüşürüz.
Kapatalım.
olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay, öptüm.
Hadi Allah'a emanet beyler.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Kapamadım. <laughs> Bir dakika. Evet. Hadi bay bay.